Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberiz. Falımız genel bir fal, izleyene özeldir. Ayrıca biliyorsunuz Ramazan ayına da girdik. O yüzden hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum şimdiden. Şimdi ben fincanınızı açıp yorumlamaya geçeceğim ama küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Öncelikle devamlı olarak soru alıyorum sizlerden, özel açılım yapıyor musunuz diye. Arkadaşlar benim gerçekten hiç vaktim yok, çalışıyorum. Ama yine de mutlaka bir zaman yaratarak sizler için fal bakıyorum. Hatta vaktim olduğunda da yine özel açılım yapmıyorum ve ikinci bir video çekecek vaktim oluyor ve kanalım için ikinci bir video çekiyorum. Onun haricinde kimseye özel açılım yapmıyorum. Bunun bilgisini de paylaşmış olayım istedim. Şimdi yine izleyene özel kahve falı yorumlayacağım sizler için. Ben hazırım. Fincanım da soğudu. Hemen açacağım. Açarken de tekrar hatırlatmama devam edeyim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen eğer hala abone olmadıysanız. Zil bildirimine tıkladığınızda da ben video paylaştığımda sizlere bildirim olarak gelecektir. Onun da bir hatırlatmasını yapmış olayım istiyorum. Aynı zamanda beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum dedikten sonra fincanınızı açtım. Şöyle bir göz gezdirelim ve yorumumuza geçelim. Bazı ufak tefek sorunlara dikkat çekiyor burada ama bu sanki daha çok unutkanlıktan kaynaklı gibi. Yani kafanız çok dolu, çok karışık. Bu yüzden de evde olsun, işte olsun bilemiyorum, bulunduğunuz ortamlarda bazı şeyleri unuttuğunuz için kısa süreli diyeceğim. Çünkü hani öyle uzun süreli başınıza dert açacak işler değil. Hani bazı işlerin gecikmesi, unuttuğunuz için aksaması gibi ufak tefek problemler olabilir. Ama diyor ki büyük bir sorun olmayacak, toparlayabileceksiniz en azından. Sizi canı gönülden bir yerlere davet eden birisi çıkmış. Diyor ki bir yere davet edileceksiniz. Sanki başımın üstünde yerim var dercesine istekli ve ısrarlı bir şekilde sanki daha çok sizi evinde ağırlamak istiyor gibi görüyorum bu kişiyi. Gayet candan ve samimi çıkmış. Bu daveti, teklifi diyeyim, yakın bir zamanda alacaksınız. 15 günü bulmaz arkadaşlar. 15 güne kalmadan böyle bir teklif gelecek. Kabul edecek gibisiniz sanki. Çünkü diyorum ya, bu teklifi yapan kişi o kadar candan ve o kadar ısrarlı bir şekilde yapacak ki siz de kırmak istemeyeceksiniz gibi. Öyle görünmüş. Yapacağınız bir telefon görüşmesi var.
Ve bu görüşme sayesinde de rahatlayacaksınız. Aslında şöyle anlatacağım bunu. Şimdi telefon görüşmesi deyince sanki güzel bir haber alıyorsunuz da onun için ferahlıyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz ama böyle bir şey yok. Alacağınız bir haberden dolayı değil. Bu rahatlamanın onunla bir ilgisi yok. Dertleşecek misiniz? İçinizi mi dökeceksiniz? Sesini duymayı özlediğiniz biriydi de bu mu size iyi gelecek bilmiyorum. Ama diyor ki bu telefon görüşmesinden sonra resmen huzur dolacaksınız. Bir haftaya kadar gerçekleşen bir görüşme. Kim arayacak? Ne olacak bilmiyorum ama diyor ki görüştükten sonra kendinizi rahatlamış hissedeceksiniz. Sanki onunla konuşmaya ihtiyacınız varmış. Belki devamlı olarak iletişimde olduğunuz bir kişi bile olsa bu sanırım bazı şeyleri anlatmamıştınız ki ya içinizi döküp rahatlayacaksınız ya da dediğim gibi belki de uzun süredir görüşmediğiniz biri olduğu için onunla görüşmek size iyi gelecek olabilir. Sevgilinizden mi ayrıldınız, bir arkadaşınızla mı küstünüz ya da bir ortaklığı mı bozmaya karar verdiniz bilemiyorum. Ama diyor ki sizin zihninizde bitirdiğiniz, bozmaya karar verdiğiniz bir ilişki var ve sizi ikna etmeye çalışan birileri var karşınızda. Yani diyor ki siz bitirmişsiniz ama birisi devamlı olarak sizi ikna etme, döndürme çabasında ama kararlı görünüyorsunuz. Yani ben bir kere soğudum, artık olmaz modundasınız. Tabii ki de bilemem, karar size kalmış ama böyle bir durum yaşıyorsunuz sanırım şu an, yaşamıyorsanız da yaşayacaksınız diyor. Ya bir sevgilinizle ayrılacaksınız, ya bir ortaklığınızı bitireceksiniz ya da bir arkadaşınızla mesafeli duracaksınız da o ısrarla sizinle samimiyet kurma girişiminde olacak. Böyle bir şeye dikkat çekmiş. Şöyle anlatayım, aslında halledilmesi gereken bir iş var sanki, evle alakalı, haneyle alakalı olabilir. Yani iş hayatıyla ilgili de olabilir ama sanki daha çok ailenizi ilgilendiriyor gibi. Siz ağırdan alıyorsunuz, böyle bir etraflıca düşünelim diye ama birisi var, bu kişi aceleye getiriyor. Hadi hadi diye sıkıştırıyor resmen. Karambole getirmeye çalışıyor sanki. Siz sakın acele etmeyin. Acele ettiğiniz ve aceleyle alınmış kararların pişmanlığı olabilir ileride diyor. Bu konu neyse bilmiyorum. Kesinlikle ve kesinlikle detaylıca düşünmeden apar topar karar vermeyin. Sanki bir acele etmesinin bir sebebi de var gibi. Yani illa kötü niyetten acele ettirmiyor olabilir ama ne olursa olsun diyor ki detaylıca düşünün. Çünkü acele ettiğinizde daha büyük sorunlarla karşılaşabilirsiniz maalesef. Bunu yaşamak istemiyorsanız biraz daha yavaş olmanızda fayda var.
Şimdi şöyle karanlıktan aydınlığa geçiş gibi bir hayal dünyanızın içerisinde, aslında hayal dünyası demeyin ben bunu, hatıralar. Yani hatıralara dalmışsınız, sizin için geçmişe gitmeden duramıyor diyor telveriniz. Yani devamlı olarak sanki bir zaman makineniz var ve kendi modunuzu açıp oraya 5 yıl önceye, 10 yıl önceye gidiyorsunuz. Böyle bir durumunuz var. Yalnız anıların çoğu arkadaşlar üzücü. Yani nasıl söyleyeyim? Mutlu bir anı bile olsa artık o anı yaşayamıyorum diye bile sizi hüzünlendirebiliyor. Bundan bahsediyor. Üstünüze bir hüzün çöküyor. Özlem duyuyorsunuz. Tabii ki anılar da güzel ama geçmişe daha az dönüp sıklıkla geleceğe bakmanız gerekiyor diyor. Siz biraz bu dengeyi şaşırmışsınız gibi. Siz de devamlı olarak geçmişe sık sık gittiğiniz için geleceği nasıl söyleyeyim? Geleceği de düşünüyorsunuz ama bugünü yaşayamıyorsunuz sanki. Devamlı olarak geçmiştesiniz. Ah ne güzeldi o günler. Bazen kötü anıları da hatırlıyorsunuz. Her türlü sizi negatif etkiliyor. Bu duruma dikkat çekmiş. Biraz daha anı yaşayıp biraz da gelecek için bir şeyler düşünün. Geleceği de düşünüyorsunuz bu arada ama sanki geçmişe daha çok gidiyor gibisiniz. Böyle bir görüntü var. Şu an tabağımıza geçtim. Fincandakileri paylaştım sizlerle. Evet. Sizin için diyor ki aslında sözü geçen birisiniz ama bir şeyi söylediğinizde kimse evet doğru söylüyorsun öyle yapalım madem demiyor da yavaş yavaş sanki insanların zihnine girip onları etkiliyor gibisiniz. Yani siz de doğrudan ben insanları etkileyim çabası yok, bundan bahsetmiyorum ama etkileniyorlar ama bu etkisini yavaş yavaş gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani gizli lidersiniz. Sözlerinizin doğruluğu idrak ediliyor ama kabullenilmiyor gibi. Hane içinde bir meseleyle alakalı yine böyle bir şey yaşanacağı yansımış. Yani bir fikir sunacaksınız. Neden böyle yapmıyorum diyeceksiniz. Belki karşınızda biraz otoriter biri de olabilir. Yani benim sözüm geçmeli diye düşündüğü için de sizin dediğinizi yapmayı kabullenmiyor gibi. Doğrudan kabullenmiyor da sonradan sanki kendi fikriymiş gibi ortaya atıp da ha sen de mi öyle söylemiştin bilmiyorum diyerek sanki yine sizin dediğinize geliyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Belki eşiniz böyledir. Belki babanız, anneniz, bilemiyorum artık evde otorite figürü kimse böyle bir şeyden dolayı olabilir ama sizin dediğinize gelinecek diyor.
Maddi gücü olan diyeyim, maddi durumu iyi olan bir kişiyle alakalı yaşanacak bir problem olacak arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Net bir tarih çıkmamış ama çok bir zamanı yok. Yani maksimum 2 haftadır. Şöyle anlatayım, bir söz vardı hatta, kimin de unuttum ama diyordu ki insan paranın sahtesini yapar, para da insanın. Bu kişi tam olarak parasının verdiği yetkiye dayanarak sahteleşmiş, yapaylaşmış ve samimiyetsiz biri haline gelmiş sanki. Yani ya sonradan zengin olmuş bilemiyorum ya da hep mi böyleydi bilemiyorum yani. Bir şekilde sanki tavırlarında bir değişiklik olmuş ya da eskiden beri zenginse de iyice zenginleşince mi daha çok değişti onu bilemiyorum ama samimiyetsiz tavırları sizi çileden çıkaracak gibi. Aslında şöyle söyleyeceğim, bu kişiye haddini bildiriyorsunuz. Yalnız bu kişi de bunu anlayacak yüz var mı, kapasite var mı onu bilemedim. Yani siz aslında onun karşısında bayağı bir yücelip konuşup bir şeyleri söylüyorsunuz. Bu kişiyi uzaklaştırıyorsunuz ama bu kişi yine sanki kendini mi haklı görüyor bilemiyorum. Böyle bir şey yaşanabilir diyor böyle bir kişiyle. Ama tam olarak maddi gücü yerinde olan birisiyle yaşayacaksınız bunu. Çok kaygılısınız. Bakın hane içini gördünüz mü? Devamlı olarak bir şeyler için kaygılanıyorsunuz ve bu ruh hali adeta negatif enerji üretiyor. Kendi kendinize bir şeylere kaygılana kaygılana negatif enerji üretir duruma gelmişsiniz. Ama bu sadece maddi konularda değil. Şimdi diyebilirsiniz ki evet, maddi konularla alakalı çok işte nasıl para kazanacağız, nasıl arttıracağız, nasıl yetireceğiz bunları düşünüyorum diyebilirsiniz ama sadece bununla alakalı değil diyor. Evin huzuru kaçarsa, ilişkim biterse, evlatlarım üzülürse, anne babama bir şey olursa gibi kaygılarınız da çok fazla. Bu kaygıları biraz hafifletseniz resmen ferahlayacaksınız ama zihniniz devamlı olumsuz senaryo üretiyor. Yani durup durup ya evladıma bir şey olursa ben ne yaparım? Yani ortada bir şey yok ama bunu kendi kendinize senaryo kuruyorsunuz resmen olumsuz şekilde ve kaygılanmaya başlıyorsunuz. Geçmişe gitmeniz de bu yüzden mi acaba? Kaygılandığınız için mi bilemiyorum. Bunları biraz hafifletin lütfen. Her şey olacağına varır. Bir şeyleri de olduktan sonra düşünürsünüz. Olmadan önce bu kadar çok kaygılanmanız sizi yoruyor. Fazlaca yoruyor. Bir kadın çıkmış şurada da. Şimdi bu kadın biraz karanlık çıkmış. Karanlık çıkmasının nedenini şöyle anlatayım ben size. Bu kadın, kız demeyeyim yani kadın, bilemiyorum yaş olarak kaç yaşında. Herkesi, her şeyi eleştiriyor ama öyle böyle değil. Böyle mi konuşulur, bu kıyafet olmuş mu, ben olsam şöyle yapardım gibi dışarıdan atıp tutuyor. Ama bu kişinin başına gelecekler var diyor arkadaşlar. Yani atıp tuttuğu bir konuyla alakalı yaşayacağı şeylerin haberi gelecek size.
Yani bilemiyorum, sanki hani büyük konuşup da başına gelme gibi bir şey de olabilir. Eleştirdiği bir şeyi kendisinin yapması gibi bir şey de. Böyle bir şey yansımış. Başına gelecek ama sanki başkaları tarafından da başına getiriliyor olabilir. Yani bir aile içerisinde ne bileyim mesela bir başkasının sevgilisine laf söylerken kendi sevgilisinin tam olarak o karakterde birisinin olması gibi böyle bir şey kulağınıza gelecek diyor bu kişiyle alakalı. Arkadaşlar hane içinde 5 vadeye kadar tam bir 5 rakamı çıkmış, görüyor musunuz şurada? Diyor ki sıkıntılı bir konu bitecek 5 vadeye kadar. Yani ya 5 gün sonradır ya da 5 hafta sonradır, bilemiyorum. Ama hanenin ortak bir sıkıntısının bitmesinden bahsediyor. Çünkü hanenin tam ortasında kocaman çıkmış. Diyor ki hanenin genel olarak gergin olduğu, işte herkesin kafa yorduğu bir konu herhalde ya da hepinizi etkiliyor bir şekilde ki böyle bir şey net bir şekilde yansımış. Bir de şunu görüyor musunuz? Deminden beri gözüme çarpıyor. Sona bıraktım, sonlara doğru yorumlayayım diye. İki tane bulut üst üste gelmiş. Gördünüz mü? Arkadaşlar bulutlar bereketi, yani yağmur yağar ve bereketi bize yansıttığı için diyor ki hayatınıza müthiş bir bereket gelecek ya. Hem de çifte şans gibi, çifte bereket gibi. Yani hem aşk konularında şansınızın açılması hem para konusunda. Yani hem kumarda hem aşkta kazanacak gibisiniz. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey. Tabii ki kumar dediğim hani öyle bir laf olduğu için o şekilde söyledim. Yanlış anlaşılmasın burada. Yani hem maddi konularda hem de duygusal konularda işlerin yoluna gireceğini gösteriyor. Hatta yanında da bakın görüyor musunuz? Tepeden yağıyor adeta, gördünüz mü? 7 vadeye kadar, yani 7 hafta olduğunu düşünüyorum. Diyor ki ya, yani nasıl söyleyeyim, bir anda tabii ki de patlama gibi olmaz da böyle bir teklifler almaya başlayabilirsiniz aşk hayatınızla alakalı yavaş yavaş. İş hayatıyla alakalı teklifler alabilirsiniz ya da yatırımlarınız getiri sağlamaya başlar. 7 hafta sanırım 1,5 ay gibi, 2 aya yakın bir süre ediyor arkadaşlar. Böyle bir sürede diyor ki çifter çifter yaşayacağınız, şansınızın, bereketinizin açılacağı bir dönem olacak inşallah. Çok güzel çıkmış. Arkadaşlar son olarak şurada da bir karga çıkmış, görüyor musunuz? Karganın sesi kötüdür ya hani. Bununla alakalı şu şekilde yorumluyoruz. Birinden kötü bir söz duyabilirsiniz. Canınızı sıkacak bir laf edebilir. Bunun haberini alabilirsiniz ama bundan etkilenmeyeceğinizi görüyorum. Çünkü karganın kendisi karanlık ve sıkıntılı bir şekilde çıkmasına rağmen etrafı aydınlık. Yani diyor ki duyacaksınız, duyduğunuz anda belki canınız sıkılabilir ama sonrasında hiç umursamayacaksınız. Çünkü bu karga olarak yansımasının anlamı da aslında Yine diyor ki bunu söyleyen kişi zaten karakter olarak yine böyle birilerine saldırmayı seven, birilerine laf etmeyi seven bir karakterde birisinden geleceği için o yüzden de umursamıyor olabilirsiniz. Yani değer verdiğiniz birinden duyacağınız bir söz değil. Yani ben onu zaten umursamıyorum ki. Neden bu laf beni bu kadar üssün diyerek hani mantıklı bir şekilde yaklaşacaksınız olaya ve o yüzden de fazla etkilenmeyeceğiniz yansımış. Evet, bugün de falınızda, fincanınızda gördüğüm her şeyi sizlerle paylaştım. Buraya kadar geldiniz. Eğer hala abone olmadıysanız lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızla yine buluşmak, yine görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.